Dostlarım selamlar. Yeni bir Farmskins videoma hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Bu videoya özel, Kurban Bayramı'nı da özel sizlere bu videoda beş tane bir dolar değerinde kod hediye ediyorum. Kodu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız videonun herhangi bir sahnesinde çıkacak kodu buraya yazdığınızda bir dolar değerinde sitede kasa kazanıyorsunuz. Onun dışında eğer Farmskins'te F B B T V kodumu kullanmadıysanız bu bölüme F B B T V kodumu kullan dediğinizde bir dolar bakiyeniz oluyor. Onunla kasa açıp çıkardığınız itemi C S envanterinize çekebiliyorsunuz. Kardeşim ben bakiye yatırmak istemiyorum diyorsanız da burada sitenin belli başlı görevleri var. Bu görevlerinizi yaparak elmas bakiyesiyle de yine kasa açıp bedavadan envanterinize item çekebiliyorsunuz abi. Günlük ödüller de mevcut. Onun dışında bakiye yatırırım diyorsanız da F B B T V kodumu buraya buraya yazıp kullan dediğiniz anda yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Mesela on dolar yatıracaksınız, on bir dolarınız oluyor. yüz dolar yatırdığınızda da yüz on dolar bakiyeniz oluyor. Ayrıyetten site C S envanterinizden item yatırdığınızda mesela yüz dolarlık bir iteminize yüz on dolar veriyor. Ekstra on dolar da buradan geliyor. F B B T V kodumu kullanmayı unutmayın. Zaten bakiye yatırabileceğiniz yüzlerce seçenek mevcut. Hadi gelin kasa açarak katlamaya başlarım beyler. Başlayalım beyler. Şimdi ilk olarak etkinlik kasasıyla başlayacağız. Major B B Q görmüş olduğunuz gibi. on tane, beş tanesine on, yüz dolar verdik. seksen bir dolar aldık. Bir şans daha veriyorum bu kasaya. Görmüş olduğunuz gibi drop boost çıkardık. yüz on sekiz dolar katlamış olduk. Son bir tane de yavaş açıyorum. Ve bakalım buradan ne çıkarıyoruz. Çok fazla bıçak geçiyor görmüş olduğunuz gibi. İnşallah bir tanesini yakalayabiliriz buradan. Derken drop boost geldi beyler. Drop boost geldiği zaman aynı kasadan size iki tane hediye ediyor. Mesela şu anda kırk dolarlık bir hediye almış gibi düşünebilirsiniz. Çünkü iki tane bedavadan kasa açılıyor. Kasanın tanesi de yirmi dolar olduğu için mesela. Lütfen dur. Mükemmel abi. Bakın bedavadan gelen iteme bakın, yüz doksan bir dolar. Tertemiz katladık. Hemen bir sonraki kasamızla devam edelim beyler. Bu sitenin en sevdiğim yanı dostlar, bir tane kasa açıyorsunuz, üç tane item alıyorsunuz. Mesela şu görmüş olduğunuz on beş dolarlık kasadan açtığınızda görmüş olduğunuz gibi üçer üçer item setleri geliyor. Şimdi hızlı bir şekilde açıp başlayalım. on beş dolar verip dokuz dolar aldık. Bir tane daha açıyorum. altı dolar geldi. on yedi dolara görmüş olduğunuz gibi mis gibi üç tane item aldık. Devam edeceğim. on dört dolar geldi. Yani kardeşim ben paramın karşılığında item almak istiyorum diyorsanız harbiden açılabilecek mantıklı bir kasa. Çünkü hani bir tane kasa açıp batmak yerine üçlü set kasasından açıyorsunuz. üç tane iteminiz oluyor. Buradan elli üç dolar aldık. Bak on beş dolara elli üç dolarlık set çıkardık. Çok güzel abi. Devam. Zınk altı dolar. Bir tane daha açtık altı dolar. Bir tane daha açıyorum son kez on yedi dolar. Bunun fiyatı artabilir, azalabilir. Mesela on dolarlık versiyon da var ama benim en sevdiğim on beş dolarlık versiyon. on dolar verdik, üç dolar aldık. Bir tane daha on dolar verdik, beş dolar aldık.
Hadi oğlum, katladığım zaman bırakacağım. Söz veriyorum bak. En güzeli on beş dolar ya, net olarak söyleyeyim size. Son bir tane daha açtım. Görmüş olduğunuz gibi katlayamadık. E ne yapalım? Bir de yirmi beş dolarlığı açalım son kez. Onu göstereyim sizlere. Diğerleri çünkü çok pahalı. Hadi oğlum, otuz beş dolarlık set aldık. Devam. on iki dolar. Devam kardeşim. yirmi dolar geldi bu sefer de. Bir kırk elli doları görseydik çok güzel olacaktı ama yirmi beş dolarlık kasada göremedik ama on beş dolarlık set kasasında kırk doları görmüştük arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Son iki tane açacağım. Son bir tane bitti. Yani bunu da böyle göstermek istedim sizlere. Biraz da gideceğim beyler, sitenin en sevdiğim özelliğini kullanacağım. Mesela diyelim bıçak kasasına geldiniz. Bu kasayı kardeşim ben açmak istemiyorum diyorsanız bunun ultimate modu var arkadaşlar. Sitede açtığınız her kasadan yüzde üç payback alıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Mesela yüz dolarlık bir kasa açacaksınız ya. Şöyle göstereyim. Sizlere üç dolar yani üç bin mermi bakiyesi veriyor. Mesela ben şu anda iki yüz elli dolar açacağım ya. Ultimate modda ise üç katını alıyorsunuz. Mesela yüz dolarlık bir kasa açtığınızda sizlere dokuz bin etkinlik puanı veriyor. Bu etkinlik puanlarıyla da yine item çekebiliyorsunuz. Şu anda iki yüz elli verip iki yüz otuz dolar aldık. iki yüz seksen beş dolar aldık. Bir de üstüne cashback'imiz geliyor beyler. Şu anda battık. Geçiyorum bunu. Devam. Yine battık. Bir tane daha şans veriyorum. Şu anda var ya iki bıçak birden gelmesi lazım. Uzun zamandır batıyoruz. Acilen iki bıçak. Tam olarak bundan bahsediyordum. Mesela yirmi iki bin bakiye geliyor ya beyler. sekiz yüz bin puanım olmuş benim burada. Ben istersen buradan kasa açabiliyorum. Bakın bıçak kasasını mesela hediye mermi bakiyemizde kullandık. Ben gidip bu bıçak kasasını bedavadan açabiliyorum. Eğer risk seviyorum diyorsanız bu görmüş olduğunuz mermi bakiyesini kasa alarak kullanabilirsiniz. Ama bence en mantıklısı direkt puanınızla item çekmek arkadaşlar. Şu anda mesela sekiz yüz bin puanım olduğu için gayet rahat bir şekilde buradan ben item çekebiliyorum. Şu görmüş olduğunuz itemleri de almaya bastığım anda site benim C S envanterime gönderiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Envanterim gizli olduğu için şu anda takas gönderemedi ama sizlere gönderecektir. Hadi diyelim beyler çıkardığınız itemleri beğenmediniz. Kontrat diye bir özellik geldi siteye. Hemen onu da bir hızlıca göstermek isterim sizlere. Bunları satmayacağım. Drop boost çıkardık. Çok güzel ama batmışız. Devam. Bir tane daha drop boost geldi. Bu sefer katladık mı? Yine katlayamadık. Lan ekstra bedava kasa vermesine rağmen katlayamadıysak sıkıntı. Şimdi beyler kontrat bölümüne geldik. Buradan beğenmediğiniz itemleri basıp deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bize yirmi iki dolar ile altmış dört dolar arasında item verecek easy modda. Onun dışında biraz risk alırım diyorsanız da beş dolar ile iki yüz altmış altı dolar arasında bir item alacağız. Ne geldi? elli dört dolar. Her türlü karımızı ettik. Devam edeceğim. Bu sefer yüz yedi dolar basıyorum. Medium'da on dolar ile beş yüz dolar arasında item gelecekmiş. Zınk diye bastık. yirmi üç dolar geldi. Mesela risk almamasaydık daha iyi olabilirmiş aslında. Hadi onu da geçtim. Ben çıkardığım itemleri beğenmedim diyorsanız da sitenin ürün değiştirici diye bir bölümü var.
Buradan istediğiniz beğenmediğiniz itemleri takaslayabiliyorsunuz güzel itemlerle. Zaten site direkt envanterinize gönderiyor. Onun dışında günlük açabileceğiniz bedava kasanız var yine. Bu kasaları da gelip açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar depo diye bir bölüm var. Buradan da yine mermi bakiyelerinizi de kullanabiliyorsunuz. Ben mesela şu anda yüz otuz beş bin mermi bak <coughs> mermi bakiyemi basacağım. Bu altı itemden bir tanesi bana gelecek. Bakalım hangisi gelecek. Umarım bıçaklardan birisi gelir. Yani bunu beklemiyordum. A W P Wildfire Factory News'e güzel. yüz otuz, çok güzel bak. yüz otuz üç bin puan basıp yüz otuz üç dolar aldık. bin puan neredeyse bir dolara eşit bu sitede. Şimdi hala çok bakiyemiz varken sitenin en pahalı kasasını cashback bonuslu Ultimate modda açacağım arkadaşlar. Bir anda fiyatı beşte bir şekilde düştü. beş tanesine beş yüz dolar vereceğiz ama inanılmaz bir şekilde mermi bakiyesi kazanacağız buradan bakın. dört yüz altı dolar buradan geldi. Bir de kırk beş bin puan da mermi bakiyesi kazanmış olduk. Yani bunu dört yüz elli dolar gelmiş gibi düşünebiliriz. Bir tane daha açtım. dört yüz elli beş dolar geldi. Bir de kırk beş bin puan geldiği için yine verdiğimiz parayı aldık buradan. Hadi bir şans daha verdik. altı yüz seksen dolar artı kırk beş bin puan. Çok güzel ilerliyoruz. Bir tane sarı gördüğüm anda bırakacağım bu kasayı. Zınk yine gelmedi. Yani kasa pahalı biraz ama cashback aldığımız için hiç sıkıntı yok. Zaten onu da iteme çevirebiliyoruz. Hala bir tane sarı göremedik. Hadi lan artık. Hadi lan artık. sekiz yüz elli dokuz dolar mükemmel geldi. Ama hala bir tane bile sarı yok. Ben o sarıyı çıkartana kadar devam edeceğim. Sonsuza kadar da gelmese devam edeceğim beyler. Gelmiyor lan harbiden. Benden daha inatçı çıktı bu kasa. Artık şansımı zorladım. Baksanıza yedi yüz altmış beş bin puanımız oldu ya, lütfen. İşte bu kadar ya. Bıraktım gitti vallahi beyler. sekiz yüz elli bin puanımız olmuş. Bununla da yine tekrar buradan itemler alabiliyorsunuz. Hatta bir sonraki videoya özel ben bakiyemle Farmskins'teki kodum F B B T V arkadaşlar. F B B T V arkadaşlar. F B B T V kodumu kullanarak bakiye yatırırsanız hem yüzde on bonus kazanıyorsunuz hem bedava bir dolar kazanıyorsunuz. Kodları kazanan arkadaşları da tebrik ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.